Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Amerika'da Amazon'dan aldığım bir ürünü nasıl iade ediyorum onu göstereceğim. Bu aldığım ürün bir hafta önce elime geldi. Bir günde zaten geliyor burada. Açtım. Çok az kullandım ve beğenmedim. Böyle bir tıraş makinesi. 20 dolara aldım bunu. 21 dolara. Şimdi burada Amazon'un anlaşmalı olduğu bazı lokasyonlar var. Bir market. Oraya birazdan gideceğiz. 5 dakikalık mesafesi var. O markete bu ürünü iade edeceğim. Ufak bir kod dolduracağım. Onu da video göstereceğim size. Sonrasında paramı geri iade edecekler. Hesabıma gelecek birkaç gün içerisinde. Süreç nasıl oluyor? Bunu göstereceğim. Burada her şey çok hızlı ve çok kolay. Hadi devam edelim. Evet, şimdi geldik. KOHL's'tayız. Ürünü iade edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bunu anlatacağım. Bu arada buraya gelmişken Houston'da belli noktalarda elektrikli araçlar için şarj istasyonları var. Bu şekilde gösterebilirim. Arabanızı getiriyorsunuz. 2 saat sınır var. Arabanızı koyuyorsunuz. Kartınızı okutup aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Burada sokakta çok fazla Tesla araba görebiliyorsunuz. Çok yaygın. Fiyatları zaten çok yüksek değil. Şimdi geldik. İçerisi güzel. Orada dedim kanka. Hadi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, bunu da hallettik. 2 dakikada işimiz çözüldü. Ürünü koydum. Kodu okudu. İçine bile bakmadı. Okey dedi ve bu indirim çekini verdi üstüne üstelik. 5 dolarlık bir indirim kuponum var. Buraya gelip istediğim ürünü 5 dolar indirim sayesinde hızlıca alabiliyorum. Amazon'un böyle bir kolaylığı var. İşini çözmeye odaklı çalışıyorlar. Her şey tamam şu anda. Bu iş de halloldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Takipte kalın.